Şu kişi kesin cennetliktir demek caiz mi? İslam'da kimsenin kesin olarak cennetlik ya da cehennemlik olduğunu söylemek caiz değildir, haramdır. En meşhur evliya veya alim olsa bile bu noktada Allah adına kesin hüküm verme hakkımız yok. Çünkü sadece Allah bir kimsenin kalbini ve amellerini tüm detaylarını hakkıyla bilir. Peygamberimiz aleyhisselam Buhari'de olan sahih bir hadisinde buyurur ki, kimseyi cennetten çıkaracak ya da cehennemden çıkaracak kesin hüküm vermeyin. Biz insanlar ancak Allah'ın rahmetine ve adaletine güvenmeliyiz. Bir kimsenin iyi amellerini ve güzel halini görmek sevindiricidir. Bu gibi insanlar hakkı da hüsnü zannedip inşallah cennetliktir diyebiliriz. Ama kesin hüküm vermek bizim haddimiz değildir. Allah adına hüküm vermek haramdır. İnsanı dinden çıkmaya kadar götürebilir. Unutmayalım ki herkesin son hali Allah'ın takdirindedir.